Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde interface ve zone ayarlarını yapacağız. Daha önce sadece port 1'in IP adresini vermiştik ve firewall'umuzun graphic user interface'ine bağlanmıştık. Şimdi diğer portlarımızın IP ayarlarını yapacağız. IP'leri buraya yazdım arkadaşlar. Port 1, port 2, port 3, port 4'ün IP adresleri burada yazıyor. Buradaki IP adreslerine göre IP adreslerini vereceğiz. Şimdi firewall tarafına geçelim. IP adreslerini vermeye başlayalım. Firewall tarafına geldiğimizde sol tarafta network sekmesi altına gelelim. Burada interface'i seçelim. İlk önce port 1'den başlayalım. Sağ tıklayarak edit diyerek portu ayarlayabiliriz arkadaşlar. Hemen buradan edit diyorum. Hemen burada bir isim verelim. İsmimiz management olsun. Başka bir ayar yapmıyorum. OK diyorum. Burada bu interface'den bağlı olduğumuz için bu uyarıyı veriyor. OK diyorum. Şimdi ikinci interface'imizi ayarlayalım. İkinci interface'imiz bizim WAN interface'imiz olacak. Buradan rolünü WAN olarak belirtiyoruz. İsmimiz WAN 1 olsun. Hemen buradan IP adresini verelim. IP adresimiz 44 34 01. /24 subnet maskımızı unutmayalım. Bu interface'imize ping atılmasına izin verelim arkadaşlar. Başka herhangi bir şeye izin vermiyorum. HTTPS, SSH hepsi kapalı dursun arkadaşlar. Outside interface'imiz olduğu için sadece ping atılması yeterli. OK diyorum. Port 3'ü ayarlayalım. Port 3 de bizim WAN portumuz olacak. Bu da WAN 2 olacak. Bunun ismini de WAN 2 yapıyorum. Bunun da IP'sini verelim. 88 34 01. Bunun da subnet maskı 24 bit. Ping'e de izin verelim. OK diyelim. Port 4'ü ayarlayalım. Port 4'ün rolünü LAN yapıyoruz. Bizim LAN bacağımız olacak. Buna da server diyelim. Ping'i açalım. Ping'e izin verelim. IP adresimiz 172 16 0 254. Subnet maskımız 24 bit. OK diyerek kaydedelim. Şimdi port 5'i ayarlayalım. Port 5'in de rolünü LAN olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Bu da bizim DMZ interface'imiz olacak. Bunun da IP adresi 11.0.254. Subnet maskımız 24 bit. Ping'e izin veriyorum. OK diyorum. Şimdi 6. portumuzu ayarlayalım. Bu 6. portumuz arkadaşlar trunk olacak. Buradan rolünü LAN olarak seçiyorum. İsmine de trunk yazıyorum. Buradan herhangi bir şey seçmiyorum arkadaşlar. IP de vermiyorum. Bu interface'imizin altında VLAN 11 ve VLAN 12 interface'lerini oluşturacağız. Sadece isim verip OK diyorum. Şimdi bütün portlarımızın IP ayarlarını yaptık. Create a new diyerek VLAN 11 ve VLAN 12 için interface oluşturalım. Interface diyorum. Burada tip kısmında VLAN'ı seçiyorum. VLAN ID kısmında VLAN numaramızı belirtiyoruz. VLAN 11. İsmini de VLAN 11 yapalım. Rolümüz WAN. IP adresimiz 172 16 11 254. Subnet maskımız 24 bit. Burayı disable yapıyorum. Burayı enable yaparsanız otomatik olarak policy ve obje altında adres kısmında bir obje ekleyecektir. Ben objeyi kendim daha sonra eklerim. Onun için kapatıyorum. Burada ping'e izin verelim. OK diyelim.
Interface'imizi seçmeyi unuttuk arkadaşlar. Bu VLAN 11 interface'imiz port 6'nın altında olacak. Onu da seçelim. OK diyelim. Buraya geldiğimizde VLAN 11 interface'imizi görebilirsiniz. IP adresi 172 16 11 254. Switch tarafında da portu trunk yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi create new diyelim. VLAN 12'yi ekleyelim. İsmimiz VLAN 12 olsun. VLAN ID'miz 12. Interface'imiz yine 6'yı seçiyoruz. IP adresini verelim. 172 16 12 254. Objeyi disable yapıyorum. Objeyi daha sonra biz manuel oluştururuz. Ping'e de izin verelim. OK diyelim. Artık bütün interface'lerimizi oluşturduk. Port 1, port 2, port 3, port 4, port 5 ve port 6'yı da trunk yaptık. Port 6'nın altında da iki tane interface oluşturduk. Bunlar da VLAN 11 ve VLAN 12. Şimdi portlarımızı oluşturduktan sonra zone'larımızı oluşturalım. Bir tane Inside zone oluşturalım. Bir tane DMZ zone oluşturalım. Bir tane de server zone oluşturalım. WAN bağlantılarımız için zone oluşturmuyorum. Daha sonraki derslerimizde SD-WAN konusunu işleyeceğiz. SD-WAN konusunu işlediğimiz zaman WAN portlarımızı da SD zone içine alacağız. Buradan create diyorum. Zone diyorum. İsmimiz Inside Zone olsun. Buradan interface'lerimizi ekleyelim. VLAN 11, VLAN 12, trunk portumuz, OK diyorum. Şimdi bir de server için zone oluşturalım. Interface'imizi seçelim. Port 4'ü seçiyorum. Burada bir de arkadaşlar block intrazone traffic var. Disable yaparsanız bu zonun içerisindeki interface'ler arasında trafiğe izin vermiş oluruz. Burayı block yap dediğimiz zaman bu zon içerisindeki interface'ler arasındaki trafik bloklanmış oluyor arkadaşlar. OK diyorum. DMZ için de bir zon oluşturalım. Interface'imizi seçelim. Port 5 olsun. OK diyorum. Arkadaşlar, bu dersimizde interface'lerimizin IP ayarlarını yaptık ve security zone'larımızı oluşturarak interface'lerimizi bu zone'larımızın içine aldık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.